İçimdeki nefreti kimse alamaz. İsterse ölüm gelsin. Kör oldum kör.
Geceler uzun, çok çok da benim neydim şimdi ne oldum bak ve hak elbet bulacak yerini sen saklansan da sonsuza. Hoş geldin, burası son durak, geçtiğim yerde toz duman. Fakat bak kim var madalyonda kimde koşuyor. Dostumdan çektim düşmanımdan değil, yalanmış yeminler yalanmış. Gözlerin sözlerin yalanmış, elinden tuttuğum günler yalan. Bir aşkı zamanla temizler kalan kullanılmış zaman bir de yalandan resimler.